Öncelikli olarak bugün 16.08'de Sakarya ilimizin Hendek ilçesinde 4.7 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. İlk aldığımız bilgilerde Vali Bey'le de az önce görüştüm. Herhangi bir can veya mal kaybı söz konusu değil. Hem Çevre Şehircilik Bakanlığımızın ekipleri hem de valimiz gerekli koordinasyonu sağlıyorlar. Tespitlerimizi sahada inceleyerek yapıyoruz. Tüm Sakarya'mıza buradan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Tabii değerli arkadaşlar, bu depremler şunu bize net gösteriyor ki kentsel dönüşüm bizim için kaçınılmazdır ve acil bir şekilde kentsel dönüşümü ülkemizde bu süreci tamamlamak zorundayız. Bu süreci de vatandaşımızla el birliği içerisinde onlarla birlikte yapmak zorundayız. Az önce Kağıthane ilçemizde bir kentsel dönüşüm alanımızı, ki bu şu an içinde bulunduğumuz kentsel dönüşüm alanımızı ziyaret ettik. Eski Sağmalcılar cezaevinin bulunduğu alan, yaklaşık 250 bin metrekarelik alanda 2275 konut üretiyoruz. Ve bu ürettiğimiz konutları da rezerv konut olarak Kağıthane ilçemizdeki deprem, Bayrampaşa ilçemizdeki deprem riski taşıyan binaların dönüşümü için Atilla Başkanımız bunları rezerv konut olarak kullanacaklar ve kullanacağımız alanlarda da vatandaşlarımızın rızası çerçevesinde Bayrampaşa'nın dönüşümü ve o mahalle kültürünün yaşatılacağı az katlı binaların dönüşümü çerçevesinde yapılacak. Bu anlamda kentsel dönüşüm bizim için çok önemli bir projedir ki manifestomuzda da Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı vatandaşımızla el birliği içerisinde, vatandaşlarımızın rızası çerçevesinde bedeli ne olursa olsun bu kentsel dönüşümü yapacağımızı ifade etmişlerdi. Biz de ilçe belediye başkanlarımızla birlikte Çevre Şehircilik Bakanlığı olarak acil öncelikli dediğimiz alanlarda bu kentsel dönüşümü yapacağız. Bayrampaşa'mızda da 2275 konutu rezerv konut olarak kullanacağız. Az katlı, yatay mimariye uygun, bizim özümüzü, kültürümüzü, mahalle komşuluk ilişkilerini yaşatacağımız bu projede Bayrampaşa için örnek bir proje olacak ve etaplar halinde bu rezerv konutları üreterek kentsel dönüşümü gerçekleştirmek istiyoruz. Birazdan mahallemizde de gidip görüşeceğiz. Onların rızası çerçevesinde eğer rızaları varsa da bu kentsel dönüşüm projesini yürütmek istiyoruz. Sorularınız varsa alabiliriz.
Abi depremle ilgili çöken bir binaya da herhangi bir canlı mal kaybı, yaralanma söz konusu değil. Doğru mu?
Evet, yani 4.7 şiddetinde bir deprem meydana geldi. Sakarya ilimizin Hendek ilçesinde. Aldığımız ilk verilere, bilgilere göre herhangi bir can veya mal kaybı söz konusu değil. Ama hem bakanlığımız hem de valimiz sahada gerekli incelemeleri yapıyorlar. Tekrar ben Sakarya'mıza, Hendek'imize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Sayın Bakan, bu projeyle ilgili, bu proje üzerinde sorun nedir? Hani bizimle paylaşmak ister misiniz detaylı?
Şöyle, yani tabii kentsel dönüşüm çok zor bir süreç. Yani meşakkatli bir süreç. Hem hak sahibi tarafı var, hem yapım tarafı var, yüklenici tarafı var. Burada biz istiyoruz ki vatandaşımız mağdur olmadan bu süreçleri çözelim. Vatandaşlarımızla kol kola, onlarla birlikte bu süreci çözelim istiyoruz. Bu anlamda da Bayrampaşa oldukça yoğun bir yapılaşmaya sahip. Burada da kentsel dönüşümü yapabilmek adına işte bu boş bulduğumuz rezerv alanlarda konut üreterek bu ürettiğimiz konutları da en yakın bölgedeki o riskli dediğimiz, acil dönüştürülmesi gereken alan dediğimiz alanlarda kullanmak için bu projeyi gerçekleştirdik. Vatandaşlarımızla da görüşeceğiz. Eğer vatandaşımızla o bizim kentsel dönüşüm kanunumuzda 6306 sayılı kanunda 3'te 2 çoğunluğu sağlıyorsak eğer ada bazında gittiğimiz mahallelerde o çoğunlukla dönüşüme başlamış olacağız. Bu çoğunluğu sağlamadığımız hiçbir mahallede vatandaşımıza rağmen hiçbir işi de ne başkanımız ne de biz bakanlık olarak yapmayacağız, yaptırmayacağız.